Gençler, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Bilgi Sarmalı'nın AYT denemesini çözeceğiz. Bilgi Sarmalı yayınlarının. Hemen birinci sorudan başlayalım. Ben Metin Barak, kendimi yine tanıtayım. Birinci soru gençler. Parçadaki altı çizili sözlerin parçaya kattığı anlamlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi çoğunuzun sınava girdiğini düşünüyorum. Bir de bu videoyu ilk kez seyredenler de videoyu durdurup kendisinin soruyu çözdüğünü düşünüyorum. O yüzden ben tamamını soruyu okuyup vakit kaybetmek istemiyorum. Sizi de fazla yormak istemiyorum. O yüzden hemen direkt mümkünse cevaplara geçiyorum. Adam akıllı arkadaşlar, adam akıllı tam anlamıyla karşılığıdır. Potansiyel bir aşk söz konusudur derken ortaya çıkan, evet, gerçekleşebilme gücü. Evet, potansiyel bir aşk. Bu fobi genellikle potansiyel bir aşk sözü konusu olduğunda kriz biçiminde tezahür etmek ortaya çıkmaktır arkadaşlar. İhtimal zaten olasılık demektir. Bir tek burada kaygı kaldı. Kaygı kuşku, şüphe değil. Kaygı endişe anlamındadır gençler. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Üçüncü soru anlamı ile yine uyuşmamaktadır diyor. İlişki, münasebet, evet eş anlamlı Osmanlıcası, Türkçesi. Gösterge, işaret, evet eş anlamlı. Tetikleme, harekete geçirmek kesinlikle doğru. O, faktör, etken. Bunlar yine eş anlamlı sözcükler. Cevabımız Denizli'ydi. Çünkü klasikleşmiş demek yüzeysel değil. Tüm bunlar sanatın klasikleşmiş kurallarına karşı. Klasikleşmiş artık bilindik kurallarına karşı, bilindik yerleşmiş kurallarına karşı. Herkesin bildiği kurallar demek. Yüzeysel ile aynı şey değil arkadaşlar. İkinci soru. Hangisi söylenemez demiş. Birinci cümle. Aynı varlığın iki farklı yönü. Bakalım var mı? Kuru'nun seller basan topraklarında gece hem güzeldir hem korkutucu. Gece aynı varlık, güzel ve korkutucu olması iki farklı yön. Gitti. Değerlendirme yapılmıştır. Değerlendirme neydi gençler? Bir şeyin, bir eserin, bir kişinin ya da bir olayın olumlu veya olumsuz yönlerinin söylenmesi demektir. Bakalım. Çözülmüş atların kara gölgeleri seçilir çayırlarda. Atların gölgelerini çayırlarda seçiyoruz diyor. Olumlu ya da olumsuz bir değerlendirme söz konusu yok. Cevap Bursa. Betimleme unsurlarına başvurulmuştur. Nasıl ot? Nemli ot. Arkadaşlar bitti.
İşitsel ögelere yer verilmiştir. Uğultuyla akar. Uğultuyu biz duyarız gençler. Sestir, duyarız. Kişileştirme yapılmıştır. Irmak tedirgin olursa ne olur? Kişileştirme olur. Tedirginlik insana aittir. Dördüncü soru. Ömer Seyfettin bu makalelerde 1912'de ortaya çıkan, canlanan, çıkarılan, görülen, başlayan yeni lisan akımı. Yeni lisan akımı ne olur gençler? Başlar mı? Evet. Görülen yeni lisan akımı olabilir. Çıkarılan yeni lisan akımı, bak bu dergi mergi değil bir kere geç. Canlanan belki ortaya çıkan olabilir. Türk dilini diğer yabancı dillerden ayırmak gerektiğini dile getirmektedir. Yazar Türk dilinin konuşma, şunu elemiştik. Türk dilinin konuşma dili olduğunu, konuşma diliyle yazı dilinin aynı olması ihtimal dileğiyle, temennisiyle, yani bu çok bariz değil mi? Aynı olması <clears throat> gerektiğini savunmaktadır olacak. <clears throat> Cevabımız Edirne arkadaşlar. Ve edebiyat bölümüne geçtik gençler. Ahmet Haşim'e ait bu şiirde belirgin olan iki edebi sanatı sormuş. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Şimdi burada alev gibi gördük, benzetme var. Yani teşbih var arkadaşlar. Teşbih yoksa zaten diğerlerini eleyebildik. Teşbih benzetme demek. Kinaye mi, tecahül arif mi? Sular mı yandı? Şimdi burada bu meşhur Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden alınmış. Bu arada ekstra bilgi verelim. Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden. Burada akşam vaktini anlatıyor şair. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Kırmızı, akşamın o kızıllığını anlatmış. Alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Ağaçların dallarının renkleri akşamın kızıllığından dolayı alev gibi diyor. Sonra diyor ki, sular mı yandı? Hani o kırmızılığı ateşe benzetmiş. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Mermerlere o kızıllık vurunca tunç rengine benzetmiş. Niye böyle demiş, sararmış hafif. Yani bunu bildiği halde bilmezden geldiği için cevabımız tecahülü arif, bilmezden gelmek. Burada mermerlerin aslında bu renk olmadığını biliyor, suların da yanmadığını biliyor ama soru soruyor. Hangisi söylenemez? 7. soru. Şiir nazım şekli türküdür. Evet gençler, türkünün böyle bir bent vardır. Bir de böyle ikilikler, üçlük, ikilik klasik yani. Bunu görürseniz buna da kavuştak diyoruz türküde. Kavuştak ve bentten oluşmuştur. Dolayısıyla türkü olduğu kesin. Zaten bunu da yaptık. Teşbih sanatı örneklendirilmiştir diyor. Var mı bakalım? Eşinden ayrılmış yoz kuşa döndüm. Kendini kuşa benzetmiş. <clears throat> Ahenk unsuru olarak bütün dizilerde kafiye redif var diyor. Bakın. Baykuş, kuş kök. A döndümler redif. İkisi de yönelme eki ve döndüm zaten kelime halinde redif. Kuşun kuşuyla. Pardon, kuş ve kuşlar da, baykuşlar da tunç kafiyede diyebilirsiniz. Zengin uyakta diyebilirsiniz. Ve benim aşımı, benim başımı, benim eşimi. İmi, ımı ekleri redif. İyelik eki ve belirtme hal eki.
Aşlar da nedir? Pardon, şeyler var. Sadece şeyler de yarım uyaktır. Bu da bitti. Cevap ne o zaman? Edirne. Neden bakalım? S, Ş, asonans diyor. Asonans ünlü tekrarı demekti. S, Ş derken buna aliterasyon diyoruz gençler. Aliterasyon ünsüz tekrarı idi. Evet. Altıncı soruda Yunus Emre'nin şiirini vermiş. Ey dost senin yoluna canım vereyim Mevla, aşkını komayayım oda gireyim Mevla. Konusu yönüyle ilahi. Zaten Yunus Emre deyince ilk akla gelen tür ilahidir. Zaten Allah'tan bahsediyor. Mevla Allah demek. Aruz ölçüsüyle söylenmiştir. Gençler, Yunus Emre'nin sadece Risaletün Nusiye adlı eseri, tamam mı? Aruz'da yazılmıştır. Çünkü bir mesnevidir. Mesnevi'yi hatırlayın. Nasıl yazılırdı? Beyitlerle. A, A, B, B. Bakın bu beyit mi? Bunlar dörtlük gençler. Yani cevabımız Bursa. Çünkü bunlar hece ile yazılmıştır. Tasavvuf edebiyatı zaten. Oda gireyim telmih. Hocam nasıl telmih var? İbrahim Aleyhisselam peygamberdir. Nemrut onu ateşe atmıştır. Biliyorsunuz sonra o ateş Allah'ın gücü ve izniyle gül bahçesine dönüşmüştür. İnanmayanlar Urfa'ya gidip görsün dermişim. Ahenk yaratmak için ölçü koyarlar. Zaten bakmaya gerek yok, vardır. Dede Korkut hikayeleriyle alakalı bu metinde hangisi söylenemez demiş. Evet. Şimdi olağanüstü unsurlar. Oğuz toplanıp üzerine var. Tepegöz görüp kızdı. Bir ağacı yerinden kopardı bak. Yerinden ağaç koparmak kesinlikle olağanüstüdür. Ve anlatmaya bağlı, zaten hikayeler anlatmaya bağlıdır. Zamanla ilgili unsur dursun. Gerçek ve hayali unsur. Zaten Oğuz toplanıp üzerine vardı, kızdı. Dünya başına dar oldu, perişan oldu. Zaten o Dede Korkut hikayelerinde gerçek ve hayal birlikte vardı. Yani olağanüstüyle gerçekler birlikte vardı. Varlıklar hareket halinde verildi. Devinim hareket demek bu arada. Devinim hareket halinde verilmiştir diyor. Helak eyledi, perişan oldu, ağacı kopardı, bırakmadı, kondurdu. Bir sürü fiiller var. Fiiller varsa hareket vardır. Gençler zamanla ilgili unsura burada rastlayamıyoruz, okuyamıyoruz bile, zamanla ilgili unsur yok. Dolayısıyla gerçek bir zamanı da mümkün değil, tespit edemeyiz. Dokuzuncu soruda klasik yine 2019'da bu şekilde bir soru sormuşlardı. Burada da hazırlamışlar böyle bir soruyu. Hüsnü Aşk artık çok bilindik bir eser. Şeyh Galip'in gençler. Nefi 17. yüzyılda yaşamıştır. Bengübade de Fuzuli'nin bir eseridir gençler. Biyografik özelliklere rastlanmaz. Seviyeli bir soru gençler. Şimdi bir bilim adamının romanı Oğuz Atay'ın Mustafa İnan hocası Mustafa İnan'ı tanıttığı biyografik, yani onun hayatını anlattığı bir roman.
Orhun yazıtlarında Göktürk komutanlarının hayatlarına, Göktürk komutanlarının oğullarının da hayatlarına değinildiği için bu da biyografik özellik gösterir. 9. Hariciye Koğuşu Peyami Safa'nın kendi eklem ağrılarından yola çıkarak anlattığı, kendi aslında kendi eklem rahatsızlığını anlattığı, dolayısıyla biyografik, otobiyografik daha doğrusu bir roman oluyor. Yani biyografi özelliği var. Biyografi veya otobiyografi fark etmez. Bir hayattan bahsetmiş. Mecalisü Nefais bizim ilk tezkiremiz, Alişir Nevai'nin ilk tezkiresi, pardon edebiyatımızda ilk tezkire, onun yazdığı bu eser. Tezkire ne demek? Zaten biyografi demektir. Cevabımız Kutadgu Bilig. Neden hocam? Kutadgu Bilig bir siyasetnamedir. Siyasetname ve ilk mesnevimizdir. Yusuf Has Hacib'in yazdığı. Bunun özelliği neydi gençler? Siyasetname demek, devlet nasıl yönetilir? Bunu anlatılıyor siyasetnamede. Biyografi değildir. Evet. 10 ve 12'ye bakalım şimdi de. 10. soru. Yunus Emre'nin yolunda yürüyen Abdal Musa'nın müritlerinden. Başka arkadaşlar şunu okuduğumuz zaman şiiri, gerçekten şurada alıntı yapmış eserden hiç bilmemiz mümkün değil. Tek ipucumuz Abdal Musa'nın müridi olması. O da Kaygusuz Abdal'dır gençler. Kaygusuz Abdal'ın, yani kitaplarda halk şairleriyle ilgili biliyorsunuz fazla bilgi yok. Abdal Musa Kaygusuz Abdal'ın nesidir? Nesidir? Şeyhidir. Evet. Dolayısıyla buradan yola çıkarak ancak ve ancak bulabiliriz. Efendim 12. soru. Bilgi yanlışlığı vardır. Tabii hepiniz hepsini okuduğunuzu düşünerek cevabın Edirne olduğunu, çünkü bu eserlerin gençler Orhan Kemal'e ait olduğunu söylemekte fayda var. Yaşar Kemal değil. Evet. 13. soru biraz uzun bir soruymuş. Tahir ile Zühre hikayesinden alınan bu parça. Bir kere Tahir ile Zühre hikayesi bir halk hikayesi gençler. Peki halk hikayesi yazarı belli midir? Hayır, anonimdir. Peki evrensel midir? Hayır, bakın Tahir ile Zühre bir Türk halk hikayelerindendir. Evrensel olamaz. Milli ve dini motifler var. Sonuçta dervişler var bakın. Müslümanlıkla, İslamiyet'le alakalı şeyler var. Doğrudur. Yazılı edebiyat ürünü olamaz çünkü anonim dedik. Yani yazarı belli değil dedik. Nazım, nesir. Bakın nazım bölümlerini, yani şiir bölümlerini ve nesir bölümlerini görüyorsunuz zaten. Bu da var. O yüzden cevabımız 2-4'tür. Bu parçadaki bilgi yanlışlığı hangisinde belirtilmiştir diyor. Gençler şıklara baktığımızda şair elemesinin karakter komedyası değil töre komedyası olduğu doğru bilgidir. Şair elemesi töre komedisi olarak geçer, gelenek ve görenekleri eleştirir. Görücü usulüyle evlenmeyi eleştirir.
Evet, 15. soru. Gençler eserlere baktığımız zaman Namık Kemal hücumlarına uğrar, Arzuhal, Rüya, Terkibi Ben, Defter ama onun önemli eserleri. Şu eserlerin hepsi kime aittir? Ziya Paşa diyoruz. Yine şuna baktığımız zaman şu esere zor bir soru. Evet, anjamman sormuş. Anjamman ne demek? Anlamın bir dizede ve bir beyitte tamamlanmaması diğer dizelere taşmasıdır demiş. Evet. Şöyle yapalım. Hangisinde vardır demiş anlamın taşması. Yani şöyle bulacağız. Bir cümle bulacağız. O cümle ikinci, üçüncü dizeye taşacak. O da şurada var bakın. Naşun üstünde şimdi ey mürde. Mürde ölü demek. Ey ölü, cesedin üstünde şimdi başladı parça parça uçuşmaya karlar. Gördün mü? Cesedin üstünde ey ölü, şimdi parça parça karlar uçuşmaya başladı ki semadan ağlayarak düşer. Bakın bu bir cümle ama dört dize sürmüş. Ne diyordu tanımda? Tanımda ne diyordu? Anlamın bir dizede veya beyitte tamamlanmaması diğer dizelere taşması. Evet, bir dizede bitmedi, dört dizede bitti. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Hemen devam ediyoruz. 17. soru. Bu parçada tanıtılan romanın yazarına aittir diyor. Roman Sami Bey ve ailesi bu aileyle ilişkili yerli yabancı kahramanları canlandırır. Sami Bey. Necdet en önemli karakter. Anadolu'daki direniş hareketi var, İstanbul'un kurtuluşu. Gençler, bu karakterler yani Sami Bey ve Necdet Sodom ve Gomorra'dan alınmıştır. Kimindir bu? Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nundur. Dolayısıyla Nur Baba onun eseridir. Cevap Adana'dır. Miskinler Tekkesi Reşat Nuri Güntekin'in, Küçük Paşa Ebubekir Hazım Hepeyran, yine ilk köy romanlarından. Reşil Gece Reşat Nuri Güntekin'in, Kadınlar Tekkesi Refik Halit Karay'ındır arkadaşlar. 19. soru. Zaten şekli görünce toplumcu şiir olduğunu anlıyorsunuz. Nazım Hikmet'in meşhur Kerem gibi şiirinden alınmıştır bu parça Nazım Hikmet. Peki ne diyor şıklarda? <clears throat> İdeolojik bir yaklaşımla halkları uyandırmak, onları ezen ve sömüren düzene karşı harekete geçirmek amaçlanmıştır. Bak şurada diyor, ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa derken harekete geçiriyor. Siz de yanın, ben de yanayım, değil mi?
Siz yanın, biz de hep beraber yanalım diyor. Gitti. Şiirde melankoli, hüzün ve karamsarlık. Allah aşkına. Karamsarlık olsa burada hüzün bir kere yok. Burada ümit var tamamen. Çünkü bir şeyler yapalım diyor. Ben yapayım. Biz hep beraber yanalım, karanlıkları aydınlığa çıkaralım diyor. Cevabımız Bursa, karamsarlık yok. Kırık dizleri görüyorsunuz. Turizm akımının zaten özelliğidir bu. Bu şekilde toplumcu şiirin özelliğidir. Halk edebiyatından nasıl yararlanılmış? Şurada yararlanılmış. Şurada evet Kerem gibi var bakın. Halk edebiyatında Kerem gibi. Kerem ne var? Aslı ile Kerem. Kerem ile Aslı değil mi? Kerem ile Aslı hikayesi var halk edebiyatında, oradan yararlanmış. 18. Tarık Buğra'nın hangi eserinde ve Sami Kocagöz'ün hangi eserinde konular ne? Kurtuluş Savaşı. Evet, burada Küçük Ağa'yı ve Kalpaklıları. Tarık Buğra'nın Küçük Ağa'sı ile Kalpaklılar Sami Kocagöz'ün ortaktır konusu Kurtuluş Savaşı'dır. Bunlar onların eserleri ama Kurtuluş Savaşı değildir. Mesela Osmancık'ta Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatmıştır mesela. Evet. Geçiyorum. 20 ile 22. soru. Bu hikaye türüne yazılmış bir eser değildir diyor. Günlük hayatın herhangi bir andan alanı vermiş. Andan alanı vermiş. Küçük bir kesitten oluşan hikaye türünde serim, düğüm, çözüm bulunmaz. Arkadaşlar bu ne olacak? Çok basit. Durum hikayesi olacak. Diğer ismi Çehov. Diğer ismi kesit hikayesi. Aynı şey çeşit, kesit, Çehov, durum hikayesi hepsi aynı şey. Dolayısıyla durum hikayesi olmayana bakacağız burada. Durum hikayesi olmayan kimdir? Forsa. Kimdir bu? Ömer Seyfettin. Çünkü bu olay hikayesinin öncüsüdür. Peki hocam oğlumuz Tarık Buğra'nın yazmış mı? Yazmış. Bu ikisi kimin? Sait Faik Abası Yanık. Bu da Memduh Şevket Esendalı. Bunlar durum hikayesi yazmış. Zaten şu ikisi bir numara durum hikayesinde. Evet, akımlar sorulmuş. Yine her sene bir tane soruluyor. Buradaki ipucumuz şu: akıl ve mantık. Neydi cevabımız? Klasizmdi. Akıl ve sağduyu. Akıl ve sağduyu. Klasizmin A'sından şifre yapmıştık. Akıl ve mantıktan klasizmi çıkaracağız. Akıl ve mantık olmasaydı sanki şurada gerçekçilik diye çıkarırdık ama zaten var orada şıklarda, ama akıl ve mantık dediği andan itibaren klasizm devreye girdi arkadaşlar. Evet. 21. soru. Leyla Erbil'in Gecede adlı hikayesinden alınan bu parçada yazar düşüncelerini aracısız vermek için örtük bir anlatıcı olarak kalmayı tercih etmiştir. Buna göre hangi anlatım tekniği kullanılmıştır? Cevabımız Gösterme. Gösterme de anlatıcı yok arkadaşlar. Anlatıcı yok. Anlatıcı deyince biz ne anlıyoruz? Üçüncü kişinin anlatımı var ya, o anlatıcısı yani. İlahi bakış açısıyla gözlemci bakış açısı var mesela. Bunları anlayacağız. Burada üçüncü kişi derse ilahi gözlemci. Bakın burada kendim yapmaya uğraştım diyor. Direkt gösterme tekniği. Direkt kahramanın düşüncelerini okuyucuyla direkt buluşturmuş gördüğünüz gibi. Tamam mı? Gösterme tekniği bu. Kahramanın düşünceleri doğrudan aktarılmış. Yani herhangi bir anlatıcı girmemiş. Okuyucu direkt kahramanın zihnini görüyor, gösteriyor yazar onlara. Anlatma olmaz. Anlatmada dediğim gibi ilahi ya da gözlemci bakış açısı olacak, anlatıcı olacak. Pastiş, taklit ederek başka eseri taklit etmek demek. İş çözümleme, ruhsal betimlemeler olacak iş çözümlemede ve bunu yine anlatıcı yapacak. Yani yine anlatıcı var, yazar yapacak. Özetleme zaten belli. Özetleme burada yok. 23. soru hangisi söylenemez demiş. Evet doğru. Teşbih ve teşhis nerede var bakalım. Şu zaten doğru. Teşbih ve teşhise yer verilmiştir diyor. Ben kendi kendine sürür bir dalım. Dalım. Kendine neye benzetmiş? Dala benzetmiş. Yani teşbih var. Çamlara ve köknarlarla konuştuğu için kişileştirme var arkadaşlar. Redif kullanılmış mı? Tabii ki. Dalım dalım aynen kelime halinde redif var. Zengin uyak var mı hocam? Zengin uyak var mı? Evet. Bildiğiniz deniz. Bakın deniz kök ya. Deniz kök. Burada bildiğiniz, burada niz şahıs eki. Burada kök halinde. Aynı ekler olmadığı için nizlere ne diyeceksiniz? Zengin uyak diyeceksiniz. Aynı ek olsaydı redif diyecektik zaten. O da gitti. Satirik şiir, eleştirel şiir değil. Bu siz ağaçlar beni elbet bildiniz. Yani sizden ayrılmış yürür bir dalım. Ey çamlar, köknarlar, ey yeşil deniz, ben kendi kendimi sürür bir dalım. Bu normal. Lirik mi desek yani. Aslında hiç duygu da yok da. Ama eleştirmediği için satirik değil arkadaşlar diyoruz, geçiyoruz. Çok zorlamaya gerek yok. Son sorumuz 24. soru. Yine şiir türü sormuş. En doğrusu dosta düşmana iyilik etmek. İyilik seven kötülük edemez zaten. Dostuna kötülük etti mi düşmanın olur. Ne yaptı? Bir sürü şeyi öğretmeye kalktı. Taktik vermeye çalıştı. Şifre çok. Taktik vermeye çalıştı. Öğretti. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere.